Gerçi arabayla daha uzun sürdü gerçekten.
Zorluyor musunuz İstanbul trafiği?
Çok. Ama çok eğlenceli. Ee, daha görüşemedik dediğim gibi şu an geldik.
Hı hı.
Bir ömür boyu mutluluklar diliyoruz tabii ki Ezgi ve Ömer'e. Bu mutlu günlerinde de yanlarında olduğumuz için mutluyuz.
Mutlu evliliğin sırrı nedir peki sizce?
İşte yani uzun <laughs> süre onlara şeylere sormak lazım.
Sizin evliliği ne zaman göreceğiz? Uzun zamandır görüyoruz birlikte. Hep ayrı.
Sen göremeyeceksin. <laughs> Bilmiyorum, böyle de mutluyuz ya. Yani evliyle mutlu insanlar var, evli olmayan mutlu insanlar da var. Ee, bir aile kurmak güzel, çoluk çocuk sahibi olmak. Bilmiyorum, bakarız ya. Bilmiyorum. Sen söyle. <laughs>
Kaygın var peki evlilik için sizin açınızdan?
Ya öyle bir şey yok.
Özel istek olarak.
Kısmet bu işler ya. Yani.
Galiba biraz çocuk isteği artınca biraz daha evlilik yoluna girilebilir. Çünkü
Yani bilmiyorum yani o- ben o konuda uzman değilim şimdi. Hani böyle söylediğim şeyler böyle bir manşet oluyor ya, sonra uzmanmışız gibi algılanıyor. Öyle bir uzmanlığım yok yani. elli yıllık evli kalanlar da var. elli yıldan sonra boşananlar var. Bir yıl zor dayananlar var. Bir yılda boşananlar var. Bilmiyorum yani. O yüzden bu işin sırrı nedir bilmiyoruz yani. Biz böyle mutluyuz.